Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta arabayla çamura girme oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni bölümdeyiz ve bugün yeni bölümde söz verdiğim gibi sizlere yeni araba alacağım arkadaşlar. Daha önce demiştim ki bir araba almıştık hatırlarsanız ve eğer isterseniz yeni araba alacağım, güzel bir like atarsanız diye like attınız abi. Ben de geliyorum, bugün yeni arabamızı alıyorum. Suvumuzda bir arabamız vardı, bir dakika bir bakalım. Aa evet, Toyota almıştık.
Dostum bu da almıştık.
Toyota çok güzel bir arabaydı bu arada. Bugün biraz daha iyisini ama almaya çalışacağız. Ford'u mu alacaktık biz? Ne alacaktık? Ford'u alacaktık bu. Aha arabamız bu arkadaşlar. Abi yapıştır abi. Oha çocuğun A T V'si var. Allah. Aa şurada kamp yapan adam var. Dur bir dakika. Burada kamp var arkadaşlar. Oha.
Dostum adam mangal yapıyor.
Ana girebiliyoruz mu? Ana girebiliyoruz. Bir dakika, kapı açılıyor mu? Kapı açılmıyor. <laughs> Arkadaşlar burada adam kamp yapıyor içeride. İçeride adam kamp yapıyor. Ve böyle bir şey eklemişler oyuna. Buraya oturabiliyorsunuz abi. Bizim arabanın sese bak abi. Bizim arabanın sese bak abi. Normal araba değil abi. Tamam şöyle bir girelim. Bu arabayı almıştık. Kutu düştü, kutu düştü, kutu düştü, kutu düştü.
Dostum çabuk çabuk.
Çekil. Oh çocuk çekil ya. Abi ne zaman bir kutunun peşine düşsem arkadaşlar. Hep böyle oluyor ya. Gerçekten heyecandan mı oluyor bilmiyorum. Kimse uyanamadı bu arada. Giden var mı? Şu gidiyor. Şu gidiyor. Ondan önce gidebilir miyiz abi? Aa, <laughs> hayır. Çıkar mı? Hadi çıktım. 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 Kimse gitmedi. Kimse gitmedi. Kimse gitmedi. Oha gittim arkadaşlar.
Dostum çabuk para lazım.
Oha oha Toyota hadi Toyota hadi Toyota. Oha geldim. Kimse gelmemiş. Kimse gelmemiş. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki bu oyunda parayı kutularla kazanıyorduk. Bakalım ne kadar verecek. sekiz bin altı yüzüm vardı. dokuz bin altı yüz oldu arabaya. İyi abi. Çok iyi abi. bin dolar bin dolardır arkadaşlar. Evet ilk bölümde Toyota'mız vardı. Oyuna kutular spamlandıkça almayı unutmayalım. Bak bunu unuttuk abi. Bunu unutmayalım. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Shop'a giriyoruz ve bu oyunda yirmi beş bin oyun parası alacağım. Sizin için yeni bir yedi yüz elli Robux veriyorum. Siz de videoyu burada beğenmeyi unutmayın. Abi al artık ortalığı yık dediniz abi. Yolda kalanları iple kurtaracağız. Bak çocuğu kurtarıyorlar şu an orada. Bekle abi, arabayı almaya gidiyoruz abi. Merhaba abi. Araba satıcısı abi. Bu zengin abi araba satıcısı. Oo bu arada A T V'ler falan da var.
Dostum bunlar ne?
Onu oğlum ne güzel A T V'ler var. O paraları da uygun he. Bir dakika, Game Pass'ler varmış burada. Price sıfır. Tesla Cybertruck. Oo dört yüz Robux'a. Arkadaşlar alayım mı? Arkadaşlar aa security uyarısı verdi. Security uyarısı verdi. Dur o zaman bir sonraki bölümde bunu yapalım. Bir sonraki bölümde bunu yapalım arkadaşlar. Ben burada on da bu Ford Ford burada otuz bin. otuz dört binim var. otuz üç bine böyle bir araba var. Ford burada abi, otuz bine Ford alır, alırsın, Ford olursun Lord.
Dostum adamı kurtar.
Aa orada birbirlerini çekiyorlar şu an. Arkadaşlar hadi yeni arabamız hayırlı olsun. Ee, Ford'umuz geliyor. Ford gel.
Ford'a bastım ve spamladım. Ve yeni arabamız Ford. Alırsın Ford, olursun Ford. Ford Raptor. Oo, oo, CarPlay var. İşte bu. Işıklar yanıyor mu? Aa, bu arabanın ışıkları yanıyor. Oğlum arabanın sesine bak. <laughs> Arkadaşlar sesi düşüreceğim. Bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Dostum bu bir roket roket.
Roket gibi sesi var arkadaşlar. Burada birini kurtarmışlar. Dur bakayım. Oo. Abi bu ne? Arkadaşlar çok iyi bir araba almışız. Oğlum. Oha. Kutu düştüğü zaman direkt saldırıyoruz abi. Arkadaşlar kutu düştüğü zaman direkt dalıyoruz. Bu arada biraz oyunun sesini kıstım. Arabanın felaket bir sesi var. Oha oha.
Dostum çamuru birbirine katıyor.
Oha orada birileri var mı bakayım? Kurtarayım mı? Oğlum çamurun içinde niye yüzüyorsunuz siz? Abi adamlar çamurun içinde yüzüyorlar arkadaşlar. <laughs> Heh, şunu çıkarayım, şunu çıkarayım. Aa çıktı mı? Çıktı ya. Oo seni kurtaracaktım ya. Biri arabayla düşse de kurtarsak onu. Bu arada Bacon yanıma geldi. Bacon benim arabaya bakıyor şu an. Bacon benim arabaya bakıyor. Aha bir tane çocuk orada. Biri çamura girse kurtarsak onu diyeceğim. Yok. Arabayı yıkamam lazım arkadaşlar. Arabayı suya sokayım. Aa, arkaya binmiş. Tamam. Aha kaldık. Ya arkadaşlar kaldım ya.
Dostum bu araba kalmaz ya.
Hadi Ford. Çocuk arkaya <laughs> oturdu abi. Çocuk arkama oturdu. Oha çıktı. Abi Ford sen nesin Ford? Tamam şunlar geçiyor A T V ile iyi sürüyorlar bu arada. Şu mavili çocuk kalır mı diye bakayım. Kalmadı. Kalırsa onu kurtar. Oha drift attım. Drift attık. Drift atıyor. Drift atıyor. Çamurda kalmaya geç. Abi çamurda drift atıyoruz bildiğin. Gerçekten ilk defa çok güçlü bir araba sürüyorum bu oyunda. Aa çocuk kaldı. Hemen kurtaralım mı? Numara yapıyorlar. Kalmıyorlar. Kutu düştü. Kutu düştü. Nereye düştü? Oha oraya düştü. Araba gitmiyor. Çabuk. Çabuk.
Dostum adam gidiyor çabuk.
O kutuyu açmamız lazım arkadaş. Arkadaşlar ağaca vurdum heyecandan. O kutuyu açmamız lazım. Herkesten önce benim almam lazım. O paraya ihtiyacım var. O paraya ihtiyacım var dostum. Hadi oğlum. Oha. Ne güzel gidiyor bu araba. Abi el freni çektim bu sefer arkadaşlar.
Aldım. Aldım. Onlar alamadı, ben aldım. bin dolar kazandım. bin dolar. Kimse gelemedi bu bölüm. Oy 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 oy. <laughs> Araba taklaya geldi. T C S modu diyor. Ne oluyor abi? Çekişi bak. T'ye bastım. T C S diyor. Ne yapıyoruz ben bu arabada anlamadım arkadaşlar bu araba. Normal değil abi bu araba.
Dostum dört çeker modu kapat bakayım.
Arkadaşlar iki çeker yaptım şu an. İki, iki çeker modu daha hızlı gidiyor galiba. Arkadan itiş oldu şu anda. Bakın. Aa, çok kötü bir şey yaptık. Arabayı patlattık. Orada arabayı suya sokmamak lazımdı arkadaşlar. Yanlış bir şey yaptık. Bekle şimdi tekrardan Ford'umuzu şuraya spamlayıp çocuğu kurtaralım. Spamlıyorum. Oradaki çocuğu kurtaracağım arkadaşlar. Ya da o araç aracını çıkarttı. Çocuk yeni araç çıkarttı. Tamam, dört çeker modumuz var. Ya biri kalmıyor mu ya? Kurtaralım ya. Hepsi A T V almış. Şuradan karşıya geçelim.
Dostum bak bak.
Oha.
Dostum biri varsa kurtar.
Kimse kalmıyor yolda. Hepsi bu A T V ile geziyor. Aa, mavi girdi. Mavi kaldı mı bakayım? Yok arkadaşlar, mavinin araba da iyi. Mavili çocuğa bakıyorum şu anda kalacak mı diye. Oo, maviye bak, Dodge Ram almış. Aha kaldı. Kaldı. Kaldı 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 kaldı. İpi getirdim. Oğlum kalmadın mı? Benim araba gitti. <laughs> Ona bakarken benim araba gitti arkadaşlar. Kalmış gibi yapıyor şu an çocuk. Kalmış gibi yapıyor. Bekle bekle bekle. Bekle bekle, çıkaracağım seni. Oğlum gitme ya. Kurtaracaktım seni. Ha. Bekle arkadaşlar. İpi taktım arkadaşlar. Arkaya da ipi taktım abi. Oo, yapıştır. Oo, oğlum ne, nasıl bir Raptor'sun sen? Oha. Bekle, onu çıkaracağım. Onu çıkaracağım, onu çıkaracağım, onu çıkaracağım. Hadi. Hadi Raptor.
Dostum hadi.
Adamı çıkaracağız, hadi Ford. Oğlum sen Ford'sun ya. Kralsın sen Ford. Hadi Ford. Ya arkadaşlar biraz daha hızlı çekmemiz lazım. Geliyor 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 geliyor. Hadi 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 hadi. Hadi tekerleklerini oğlum biraz gaz versen ne ya. Çıkarttık arkadaşlar. Bir gaz verelim şimdi. Oo, sürükleyeceğim onu neredeyse. Başardım. İpi çözüyorum. Bekle, nasıl siliyoruz? Klik, double click. Aha. Allah, benim arabanın el freni çekmeyi unuttuk abi. Arabanın el freni çekmeyi unuttuk abi. Arabanın el freni çekmeyi unuttuk abi. Bindim abi arabaya. Çocuğu kurtardık arkadaşlar. Bu arada çocuk bence çıkardı. Dodge Ram orada kalmaz kolay kolay. Arabayı baştan <laughs> spamladı.
Oo, aha güçlü birisi geldi. O araba çok güçlü ha. Şu araba da bayağı iyi bak. Arkasından gidelim. Onun arkasından gidelim bakalım. Bu arada bizim arabanın sesi inanılmaz çıkıyordur onlara. Arkadaşlar bunu oha çocuğun arabaya bakın nasıl geçti o çamurdan.
Dostum onunki on numara.
A kaldı. Abi birini övdük. Yok kalmadı. Arkadaşlar adam çamurdan gidiyor. Arabanın gücüne bak. Oğlum sen nasıl bir arabasın?
Dostum onu daha havada.
Onunki daha pahalı galiba. A T V'li çocuğu çekiyorlar arkadaşlar. <laughs> Çocuğu çekiyorlar. İkisi birden A T V'li çocuğu çekiyor arkadaşlar. Çıkarttılar onu şu anda. Kutu düşerse bu kovalar bence. Birazdan kutu düşecek ya arkadaşlar. Bu kesin gidecek. Onu takip ediyorum ben şu anda kutu düşerse. İpi, ipin içinden geçtik şu an. Onun peşindeyim. Suya girdi. Aha suda kaldı. Suda kaldı bakayım. Oğlum adam hiçbir yerde kalmıyor.
Dostum onu da arabadan al.
Kardeş sende nasıl bir araba var kardeş? Kardeş o nasıl bir araba kardeş? Birazdan kutu düşecek, o gazlayacak kutuya bence. Bu da A T V'yle drift atıyor. Aha arabadan atladı yanlışlıkla. Yanlış. Aha grup member falan diyor. Çocuk bir gruba üye galiba arkadaşlar. Kutu düşünce bu saldıracak. Nereye düşerse oraya gidelim. Onun peşinden gideyim de ben. Ona çarparız belki. Aha A T V'liyi sürükledi. Ford Raptor da yalnız ona meydan okuyor çocuk. Çamura güzel giriyor çıkıyor ya. Ben de gireyim. Al kardeş biz de geçiyoruz al. Al kardeş al. Al kardeş al, gördün mü? Ford Raptor'ı.
Dostum her an kutu gelebilir.
Arkadaşlar her an kutu spamlanabilir. Dikkatle bakıyorum şu an. Oo şekil yaptı bize şu an. Biz o çamurdan öyle geçemeyiz galiba. Bakayım bir. Yo ben de geçiyormuşum. Bakayım gidebiliyor muyum o çamurda öyle? Aa, işte biz böyle oluyoruz. Oha! Oğlum sana helal olsun Raptor be. Oğlum sana helal olsun. Verdiğim paralara helal olsun be. Verdiğim paraya değiyor be. Bak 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 bizim arabaya bak bak şimdi bak. Aha oturdu araba. Araba oturdu. Hayır oturmamış. Oturmamış oturmamış. Yanlışlıkla arabadan atladım yine. Çocuk ip atıyordu. Aa ona ip atıyor. Ben de ip atayım bekle. P'yi alıyorum abi. İp atıyorum arkadaşlar. Çıktı mı? Şu arabaya mı ip atalım? Oğlum o araba suda hayatta kalmaz. Biliyordum o arabanın suda kalmayacağını. Aa ikisi birbirimize bağlandık. Birbirimize bağlandık şu anda. Ne yapıyorsun? Hadi birbirimizi çekelim o zaman. bir, iki, üç. Aa kutu düştü ya. Ya oğlum bırak beni, kutu düştü. Arkadaşlar kutu düştü, hemen kutuyu almam lazım.
Dostum çabuk ol, adam gidiyor.
Nerede kutu, nerede kutu, nerede? Kutunun nerede olduğunu görmüyoruz şu an. Aha ileriye düşmüş. Arkadaşlar koş. Koş. Kesin o arabalı ona gidiyordur, pro olan. Kesin pro çocuk oraya doğru gidiyor şu an arkadaşlar. Ondan önce açarsak var ya çok havalı olabiliriz. Aha biri gidiyor orada galiba. Aha Allah Allah. Arabayı vurdum.
Oha nereye düşmüş? Oha geldik. Hayatta geçmeyecek bir yere gelmişim arkadaşlar. Olamaz, orada biri var. O kim abi? Aha ben geldim. Kimse yok. Craig denen biri var burada. Bu kim abi? Fakir adam mı bu? Oyunda böyle birini gördüm ilk defa. Arkadaşlar bin dolar daha verdi. bin dolar daha topladık. Bakayım bakayım. Kanka sen... Sen ne yapıyorsun burada kanka? Burada biri oturuyor arkadaşlar. Akşam oluyor bu arada. Arkadaşlar haritadan ışınlanabiliyoruz. Mud Park falan diye. Mesela Beach, Mountain Shop, Valley Shop. Level'ınıza göre değişiyor. Mesela biz Mud Park'a basarsak Mud Park'a gidebiliyoruz mu? Gidemedik arkadaşlar. <laughs> Teleport çekip oyunun ana yerine geri döneyim. Bekle tekrardan. Bir sonraki bölümde Cybertruck almamı isteyen varsa bir sonraki bölümde dört yüz Robux'a Cybertruck almak istiyorum. Bu oyunda elektronik bir şey kullanmak çok havalı olabilir. Ayrıca şurada arabaya modifiye mi yapılıyor bilmiyorum ama. Oha gece farlarımız ilk defa göründü bu arada. Gece farlarımız yanıyor. Burada modifiye yapılıyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Galiba olmuyor gibi. Dur bakayım. Arabayı P'ye taktım.
Dostum bak bakayım.
Aa talk diyor. Aa some part istiyor musun diyor. Evet. Aha. Aa teslimat yaparak para kazanıyoruz. Bir dakika nereye götür diyor. Bir şey teslim edeceğiz şimdi. Bekle bakayım. Siz ne yapıyorsunuz burada abi? Biri taklaya gelmiş burada. Deliver come on. Aa evet. Ee, teslimat yaparak para kazanabiliyoruz bu oyunda. Birini kurtarıyorlar gene. Adamın dediği yere gidelim bakalım. Hayır ya. Ford gitti arkadaşlar. Ford gitti abi. Bekle bir daha spamlayayım. Burası çok derin bir çukur ya.
Dostum oraya girme girme.
Buraya girmemem lazım bekle. Bakayım yedi bin dört yüz dolarım var. Teslimattan ne kadar para veriyor arkadaşlar? Abi burası nasıl bir çamur arkadaşlar? Neyse çıktım. Bir şey söyleyeceğim. Teslimatı çok uzak yere attı ama ya. Azıcık saçma bir yere attı. To nereye götürüyor beni? Bu şekilde de para kazanıyorlar o zaman. He, ben diyorum bunlar bu parayı nereden bulmuştu, bu arabalar almıştı. Böyle para kazanıp o zaman çok güçlü arabalar alabiliriz. Aha biri daha burada teslimat işi yapıyor bakın. Çocuk da teslim ediyor. Bella abla. Verdik abi. Level aldık. Hem level alıyorsun hem para alıyorsun. He. İyi işmiş. Ondan da kesin bir şey alıyoruz he. Job available diyor. Aynen. Arkadaşlar bundan da teslimat yapabiliyoruz alıp. Bakayım bunu nereye götüreceğiz acaba? Abi bunu yeşil renkli bir yere gösteriyor. Orası neresi abi? Dur bakalım bir. Bir de bunun dediği yere gidin bakayım. sekiz bin altı yüz dolar oldu.
Oyunda böyle para kazanabiliyoruz o zaman.
Dostum mantıklı.
Mantıklıymış abi. Biraz da çalışarak para kazanalım arkadaşlar. Oha, köprünün olduğu yere gidiyormuşuz. Bu oyunu bir saat oynadığım için ödül verdi oyun bana. Bir saat oynama ödülü. Bekle. Gündüz olsun, hiçbir şey görmüyorum şu an. Dağların yanından geçerek gidiyoruz şu an. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Ford'un hakkını veriyoruz şu an <laughs> arkadaşlar. Arabayı var ya çürüttük abi. <laughs> Arabamız çürüdü bildiğin. Ha gayret. İnşallah varacağız abi. Aha geldim. Aa, oyunda kumsal varmış. Ana bayağı şezlonglar falan var. Ablam sen dünyanın ucuna mı gönderdin bizi ya? Bir para verecekler var ya. yirmi dört level olmuşuz ha. Vay, kırk yedi level adam var. kırk sekiz level adam var oyunda şu an.
Dostum git git bitmiyor.
Nerede ya? Aa, oradaymış. İskele gibi bir yer. Getirdik. Getirdik abi. Abi buraya gelene kadar canımız çıktı abi. Aa, arabayı da suya düşürelim tam olsun. Oh be. Abim sen ne istedin abim? Nereye istediniz ya? Aha on bin üç yüz oldu para. Abi iyi para veriyormuş arkadaşlar bu iş. Şurada şöyle yıkık dökük bir ev buldum. Bakın bu ne abi? Abo bu ne abi? <laughs> Bunu adam buraya böyle bir şey koymuş. Bari buraya para mara kutu mutu koy senin kanka. Taş evler var arkadaşlar. Aha nadir kutu düştü arkadaşlar. Hemen reset çekelim ve gidelim. Nereye düştü bilmiyorum ama. Onu alalım. Herkes oraya gidiyor olabilir. Herkes oraya gidebiliyor olabilir. Kutu nerede? O nerede olduğunu göstermiyor. Bazen düştüğü yerde nerede olduğunu göstermiyor arkadaşlar. Gene öyle bir yere düştü. Şu araba da çok iyi bak, tam yanımızdaki. Evet, kutunun nereye düştüğünü görmüyoruz şu an. Var mı burada yolda kalanlar? Yok. Bizim Raptor gene şovunu yapıyor abi. Oba. Oba. Bunların etrafından dönüyorum bak. Oha. Kurtarın beni. Beni kurtarın. Yardım isteyeceğim. Yardım. Yardım. Yardım edin beyler. Arkadaşlar adamlar bana yardım etmiyor. Fotoğraf çekiyor büyük ihtimalle. Kaldık abi, yardım. Heh. Çocuk beni kurtaracak. Çocuk beni kurtaracak. Çocuk beni kurtaracak. Çabuk. Geliyor. Gelmiyor. Ne diyorsunuz abi? I met chat diyor. Kanka yardım etsenize kanka. Yardım etsenize arabama. Şu arabanın arkasına bağlayayım ben, kendim bağlayayım bari. İpi bağladım abi. Benim arabanın arkasını seçeyim.
Seçtik. Abi gazla sen sen arabayı alabiliyoruz mu? Aha bunu arabayı alabiliyorum. Oo, çocuğun arabayı aldım. Kendi arabamı kurtardım arkadaşlar çocuğun arabayla. <laughs> Birinin arabasını sürebiliyoruz demek ki. Çok iyi. Oha çocuğun arabasını el freni çekmeyi unuttuk.
Dostum arabası patates oldu.
<laughs> Adamın arabası gitti. Okey diyor. Onun arabayı alıp sürebilir miyiz acaba? Uf arkadaşlar. Oha direksiyona bak. Abi bu araba çok iyiymiş. Oha nereden geçiyorum? Aa, araba patladı. Çocuğun arabayı aldık ama araba patladı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde Game Pass'ten Cybertruck almak isterim eğer isterseniz. Yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bölüm burada bitiyor. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.